iPhone Firar'da yeniden sizlerle. Bugün sizlere Mac işletim sisteminde iOS sekiz nokta üçe sonunda nasıl jailbreak yapılacağını göstereceğim. Bundan önce birazcık bahsetmek istiyorum. Son beta olmayan ve güvenilir sürüm sekiz nokta bir nokta ikiden ve yeni gelen sürüm sekiz nokta üçten biraz da performanslarından. Öncelikle iOS sekiz nokta bir nokta iki birçok jailbreak sever için yaklaşık bir beş aylık süredir son sürüm oldu. Çünkü yeni jailbreak çıkmadı. Daha doğrusu çıktı ama hani beta sürümle çıktı. Beta sürümle çıkan bu jailbreak'leri hani yapmayanlar olarak ne kadar bir kar ettiniz hani bu durumdan? Açıkçası ben de yapmadım. sekiz nokta bir nokta ikide kaldı telefonum. Çünkü beta sürümleri e, adı üstünde hani beta olmasının sebebi açıklarının olması. Açıkları olduğundan dolayı yani yapmadıysanız da pek bir şey kaçırmamışsınız demektir. Çünkü hani bütün e, package'lar atıyorum e, diğer Cydia'nın içindeki şeylerin hepsi aynı şeyler. Hani bir değişiklik yok. E, benim de uzun zamandır video yapmamamın sebebi e, gelen bilgilerin hiçbirinin güvenilir kaynaklardan olmaması. Örneğin e, işte Dünya Software Fuarı'nda otuz Nisan'da jailbreak'in çıkacağı çok yüksek bir umutla ve hani çok fazla bir söylemle ortaya atıldı. Ancak gördüğünüz gibi hani ondan iki ay, üç ay sonra çıktı. Dolayısıyla ben hani hiçbirinize, hiçbir izleyiciye yanlış bilgi vermek istemem. Neyse, işlemimize geçecek olursak. Ha, geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu sekiz nokta üç yap, hani sekiz nokta üçe güncellenmesi telefonun ne kadar sağlıklı? Öncelikle hani iPhone dört S için konuşmak istiyorum. Yani dört S olup da çok sekize güncelleyen zaten yoktur. Ama sekiz nokta bir nokta ikide bıraktıysanız sekiz nokta üçe güncellemek normalde mantıklı. Ama çünkü sonuçta şöyle düşünün. Apple geliştiricileri her zaman sizin elinizdeki cihazı daha iyileştirmeye çalışıyorlar. Ancak jailbreak'te yaptığınız zaman uzun vadede bir performans düşüklüğü olacaktır ki zaten dört S'in performansı ne kadar düşük. beş konusunda ben beş kullanıyorum şahsen. beşte çok güzel. sekiz nokta bir nokta ikide hiçbir sıkıntı yok. Hani ben telefonumu çok doldurduğum ve çok fazla tweak deneyip şey yaptığım için birazcık yavaşlama var. Ancak hani eğer siz normal derecede kullanıyorsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten beş S ve altı için normal, hani çok güzel çalışıyor. Ee, öncelikle bu işlem için yine e, henüz macOS sistemi için e, bu jailbreak aracını çıkaran Taig adlı grubun versiyonu yok. Yani biz yine bugün VMware Fusion'dan e, bir virtual machine kurarak yapacağız ve ben bunu daha önceki e, videolarımda gösterdiğim için bugün tekrardan göstermeyeceğim. Biraz uzun bir işlem. Ancak şöyle, geçen sefer indirdiğinizden beri, çünkü yaklaşık altı ay oluyor neredeyse, e, kullanım süresinin dolmasına karşın bir dosya ekliyorum aşağıdaki linke.
E, daha doğrusu aşağıdaki açıklamaya bir link ekliyorum. E, bu linkte e, aktivasyon kodu var. Bu VMware Fusion için. Oradan Keygen yardımıyla hemen yapabilirsiniz. Hani bu da sizin daha uzun süreli kullanmanızı sağlıyor VMware Fusion'ı. VMware Fusion'dan, yani oluşturduğumuz sanal makineden bir Windows açmamız gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını zaten diğer videolarımda da gösterdim. Ben direktman açtım burada. Şimdi e, sizde bu iTunes simgesi veya bu library simgesi hiçbirinin olmaması gerekiyor. Bu e, bilgisayarımız bizim sıfırdan kurulmuş bir bilgisayar olduğu için bazı araçlar yok. Öncelikle size verdiğim linkten e, TaiG Jailbreak'in linkinden uygulamayı indiriyoruz. Şurada. İsterseniz bunu Mac'inize indirip sürükleyin. İstiyorsanız hani ben pek tavsiye etmem ama Internet Explorer'dan indirin. Buradan siz bilirsiniz. Ardından eğer hani sadece bunu yapıp denemeye çalışırsanız hata alırsınız. Çünkü iTunes'u da indirmeniz gerekiyor. Ve iTunes'u şöyle sakın direkt olarak indirmeyin. Yani direktman iTunes download veya iTunes indir tarzından şeyler yazıp indirmeyin. Linkini verdiğim iTunes'u indirin. Çünkü versiyonları farklı ve versiyonlar farklı olduğu zaman yüzde yirmide takılma sorunu gibi şeyler oluşabiliyor. Ee, bunun da linkini şu an ekrana koydum. Çözümünü nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Buradan normal e, indirmek için ben de direkt sil ve onar çıkıyor ama size direktman buradan sonraki diyerek kurabileceğiniz bir sistem mevcut. iTunes'u bir açalım öncelikle. Bakalım bir sürümüne. Bir emin olalım çünkü sürümü çok önemli. on iki nokta sıfır nokta bir nokta yirmi altı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan sonra yapacağınız işlemlerden veya olacak hatalardan dolayı kesinlikle iPhone Firarda ekibi sorumlu değildir. Ancak oluşacak herhangi bir sıkıntıda da elimizden geleni yapacağız yardım için. Ee, söylemem gereken birkaç şey daha var. Telefonunuzu uçak modu alın ki kesilmesin. Ee, parolayı kapatın ve iCloud sekmesinden iPhone'umu bul seçeneğini de kapattığınıza emin olun. Şimdi ben telefonumu bilgisayara takıyorum. Burada Mac'e mi Windows'a mı bağlamamı istediğini soruyor. Ben, biz Windows seçeceğiz. Telefonumuzu bağladık. Telefonumuz şarj olmaya başladı. Gördü. Şimdi iTunes açıldı. Hatta iTunes'da ben size sekiz nokta üç olduğunu da göstereyim sürümün. Yanlış bir şey olmasın, hani yanlış anlaşılmayalım. Gördüğünüz gibi sekiz nokta üç. Buradan TaiG Jailbreak'e giriyoruz. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi check edildiği yazıyor. Buradan üç K asistanın tikini kaldırıyoruz. Sadece Cydia kalıyor orada. Start'a bastığımız zaman da başlamış oluyoruz. Bu arada autoplay açıldı buradan. Bu önemli bir şey değil. Buradan sonrası artık beklemekten ibaret.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, herhangi bir sorunuz olacak olursa veya tweaklerle ilgili, yani jailbreak ile ilgili bir sorununuz çıkarsa yorum yapmaktan çekinmeyin. Beğendiyseniz beğenin. Yani takip ederseniz videolarımızın devamı mutlaka gelecektir. Ee, bunun üzerine bir tane de e, iOS sekiz nokta üç Cydia için tweaklerin olduğu bir video yapmayı planlıyorum. Hani eğer yapmamı istiyorsanız yorum atarsanız sevinirim. Sizin kararlarınıza bağlı olarak belirleyeceğim. Teşekkürler.